Fiba Telekom mobil ödemesi için fiba telekom nokta com nokta tr'ye girdikten sonra şu bölümde yer alan ödeme kısmına geliyoruz. Online işlemlere giriyoruz. Bu bölümde kullanıcı adı ve şifremizi girerek işleme devam edeceğiz. Kullanıcı adı ve şifrenizi unuttuysanız sol altta yazan şifremi unuttum kısmına tıklayınız. Ardından açılan sayfadan T C kimlik numaranızı ve cep telefonunuzu yazarak şifrenizi cep telefonunuza S M S ile göndertebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonraki açılan sayfada ödeme işlemine geçebilirsiniz. Burada gördüğünüz ödenmemiş bir adet faturanız bulunmaktadır kısmındaki bire tıklarsanız bütün faturalarınızı görebilirsiniz. Şu anki müşterinin ödenmemiş bir adet faturası vardır. Ödenmediğini bu kırmızıdan anlayabilirsiniz. Sağ tarafta ödeme yap kısmından ödeme işlemini başlatabilirsiniz. Buradan bilgilerimizi kontrol edelim. Kontrolü sağladıktan sonra ödeme yapmayı kabul ediyorumu işaretleyelim. Ardından ödeme yap butonuna tıklayalım. Açılan sayfada kredi kartı bilgilerini doldurduktan sonra ödemenizi yapabilirsiniz.